Merhaba sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere böyle bir incili bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir modelim var elimde. Kibar bir oya. İncinin asaleti, modelin zarifliği, ikisi bir araya gelince böyle çok şahane bir model çıktı ortaya hanımlar. Şimdi bunun yapım aşamalarını birlikte yapalım. Benim tığım her zamanki gibi 22 numara hanımlar. Yazmam Cenk arkadaşlar. Petrol yeşili. Şöyle çizmeli bir ipim var. Numarası 1945 arkadaşlar. Şöyle de bir inciye ihtiyacımız var hanımlar. Önce incimizin ipe aktarılmasını paylaşayım. Sonra da modelimize geçelim. Bunu bu şekilde bütün tuhafiyelerden alabilirsiniz arkadaşlar. İncinin boyutu en küçük boy. Plastik inci. Şöyle böyle dal olarak da satılabiliyor hanımlar, böyle bu şekilde. Böyle ambalajlı olarak da satılabiliyor. Bütün tuhafiyelerden dediğim gibi kolaylıkla temin edebilirsiniz. İncimizin ipe aktarımı şu şekilde hanımlar. Bir düğüm atıyorum. İki ipi bir araya getiriyorum. Hem incinin hem de yazmamıza yapacak olduğumuz ipin iki ucunu bir araya getirdim. Buraya bir düğüm attım sıkıca. Bu boncuk kum boncuk değil hanımlar. Bu kolaylıkla aktarılabiliyor. Şu şekilde düğüme getirdim. Şöyle elinizle kaydırarak ipe kolaylıkla bunu aktarabilirsiniz. Bu şekilde. Tamamını aktardıktan sonra düğüm attığımız yerden bunu keseceğiz hanımlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Ben burayı daha önce ütüledim arkadaşlar, sizlere böyle gösterebilmek için. Şimdi ipimi burada kırdım. Tekrar yeniden başlayacağız. İlk başlama aşamasında sizlere gösterebilmek için. Burada önce ipimizi tığımıza sabitliyoruz arkadaşlar. Yazmamızdan herhangi bir tığ battısına giriş yapıyoruz.
Ben yazmamı daha önce iki zincirli tığ battısını oluşturdum hanımlar. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Burada bir sık iğne ile giriş yapmış oldum arkadaşlar yazmama. 18 tane zincir çekiyorum arkadaşlar burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 18 zincirimi çektikten sonra arkadaşlar şöyle üstten aşağıya 8 tane zincir sayıyorum. 2, 4, 6, 7, 8. 8. zincirime burada bir toplu iğneye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu söylemeyi unutmuştum. Bunu ilk başlama aşamasında lazım bize. Sonrasında artık ihtiyacımız olmayacak. Bu başlama aşaması gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Sonrasında böyle devam etmiyor. Sadece bu başlangıç aşamasında bu iğneyi kullanmış olacağız. Bir tane inci alıyorum arkadaşlar burada. 8 zinciri aşağıya doğru sayıp işaretledikten sonra incimi şöyle tığımın altına getiriyorum. İlmeğimi hafif uzatıyorum ve tırnağımla sıkıca burayı tutuyorum. Tığımı incimin içinden üstten aşağıya dik olacak şekilde geçiriyorum arkadaşlar. İlmeğimi de tığıma alıp incinin içinden bu şekilde çekerek çıkartıyorum. Sonra sık iğne ile şöyle toplu iğne ile işaretlemiş olduğumuz noktaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne ile iğnemi artık buradan çıkartıyorum. Artık ona ihtiyacımız olmayacak. Burada bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Böyle. İncimi burada hapsetmiş oldum. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar devamında. Küçük minik bir örümcek yapıyorum burada. Şöyle. Olabildiğince küçük. Bir zincir atlıyorum. Aşağıya doğru sayarak arkadaşlar. Şurada 10 zincirimiz kaldı. Bu 8 zincirin inci takımında kullandık. 10 zincirimiz aşağıda kaldı. Buradan bir zincir atlıyorum. İkinci zincire sık iğne ile bir giriş yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bir zincir çekiyorum. Tekrar minik bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincire sık iğne ile giriş yapıyorum. Evet, burada minik bir örümcek daha yapıyoruz. Bu üçüncü örümceğimiz arkadaşlar.
Bir zincir atladım. Tekrar ikinci zincire bir sık iğne ile giriş yaptım arkadaşlar. Evet. Burada 3 zincirimiz kaldı arkadaşlar. Burada 2 tane daha sık iğne oluşturacağız. Toplamda 3 tane sık iğnemiz oldu. Devamında şurada çıkış yapmış olduğumuz noktaya bir sık iğne ile daha sabitliyoruz arkadaşlar. Bunu ilmeğimin içinden kaydırarak çıkarıyorum arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir öndeki yuvama giriş yaptım. Sık iğne şeklinde ilmeğimi aldım. Tığdaki ilmeğimden çıkarttım. 2 zincir çektim. Bir öndeki kutucuğa sık iğne ile giriş yaptım. İlmeğimi aldım. Tığımdaki ilmeğimin içinden çıkarttım. Kaydırma işlemiyle sık iğnesini yürütüyoruz arkadaşlar. Ama sizler ilk defa yapıyorsanız ya da yeni örgüye başladıysanız bu işlem birazcık sizi zorlayacaktır. Normal sık iğne şeklinde de burayı ilerleyebilirsiniz hanımlar. 2 tığ battısı yaptık burada arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum devamında. Modelimi ters çeviriyorum. Burada. Şöyle. En son yapmış olduğumuz örümceğin bir kanadını çekerek bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki örümceğimin şöyle alttaki kanadını arkadaşlar tek kanadına giriş yapıyorum. Çekerek uzatıyorum. Bir sık iğne oluşturuyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki örümceğimin tek kanadına giriş yapıp uzatıyorum. Orada da bir sık iğne oluşturuyorum. 8 tane zincir çekiyorum burada arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Düzünü çeviriyorum. Buradaki ilmeğimi hafif uzatarak, pardon, önce bir inci alıyoruz arkadaşlar. Şuradaki ilmeğimi uzatarak tığımı çıkarıyorum. Tırnağımla sıkıca tutuyorum orayı arkadaşlar. Tığımı yukarıdan aşağıya incimin içinden geçiriyorum. İlmeğimi alıp yukarı çıkarıyorum. İlmeğimi düzelterek tekrar tığımı aldım arkadaşlar. Burada şurada yapmış olduğumuz arkadaşlar örümceğimizin içine değil de sık iğne ile yapmış olduğumuz noktaya bu şekilde sık iğne ile bir giriş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıkıladıktan sonra minik bir örümcek yapıyorum arkadaşlar burada.
Şimdi devamında arkadaşlar şuradaki iki örümceğin arasına, şurada yapmış olduğumuz iki zincirli noktaya giriş yaptım sık iğne ile. Bir zincir çektim üzerine, tekrar bir örümcek yaptım. Bir alttaki örümceğimizin arasına yine iki zincirli noktaya giriş yaptım arkadaşlar. Bir zincir çektim, tekrar bir örümcek yaptım. Minik bir örümcek arkadaşlar, olabildiğince küçük. 3 tane örümceğimiz olmuş oluyor burada. Şimdi 3 zincir, ilk başlangıçta yapmış olduğumuz 3 zincirli yere giriş yaptım arkadaşlar sık iğne ile. Burada 3 tane sık iğne oluşturuyorum. 2, 3. Dördüncü sık iğnemizi yuvada kapatıyorum arkadaşlar. Kaydırarak, pardon hanımlar. Evet. İlk yuvamıza giriş yaptım. Tığımdaki ilmeğimi içinden çıkarttım. 2 zincir çektim. Bir öndeki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Kaydırarak ilmeğimi çıkarttım. 2 zincir çektim. Bir öndeki yuvaya giriş yaptım. Kaydırarak tığımdaki ilmekten çıkarttım. 3 zincir çekiyorum. Tekrar yazmamın tersini çeviriyorum arkadaşlar. Buradaki örümceğimizin tek kanadına yine giriş yapıyorum. Çekerek uzatıyorum. Bir sık iğne, 2 zincir. Tekrar ikinci örümceğimizin kanadını uzatıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Üçüncü örümceğimizin kanadını çekerek bir sık iğne yapıyorum. 8 zincirimi çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Oyamın düzünü çeviriyorum. Bir inci alıyorum arkadaşlar. İlmeğimi hafif uzatarak tırnağımla sıkılıyorum. İncimin üstten aşağıya içerisinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi alarak geri çıkarıyorum. İlmeğimi düzeltiyorum. Tekrar şuradaki noktama giriş yapıyorum. Sık iğne ile. Bir zincir çekiyorum üzerine. Minik örümceğimi yapıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek. Devamında alttaki iki zincirli boşluğa battım. Bir zincir çektim. Minik bir örümcek yaptım. Toplamda 3 tane örümceğimiz oluyor. Şu alttaki son zincirli noktama giriş yaptım. Bir sık iğnem oluşmuş oldu. Bir sık iğne daha yaptım. Üstüne bir sık iğne daha. Toplamda 3 sık iğne. Dördüncü sık iğnemi yuvada kapattım arkadaşlar. Kaydırarak çıkarttım. 2 zincir çektim. Bir öndeki kutucuğa giriş yaptım. Kaydırarak çıkarttım.
Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Çok güzel, çok da eğlenceli ayrıca arkadaşlar. Yapım aşaması çok eğlenceli. Elinize aldığınızda yine emin olun bırakamayacaksınız geri. Bu şekilde ilerliyor. Bir de ben şu köşe dönüş noktasını yaptım arkadaşlar. Çok videom uzamasın diye burayı anlatarak sizlere göstermeye çalışayım. Burada hanımlar yaptığımız aynı şekilde yapıp ilerliyoruz. Tam şu köşe noktasına geldiğimizde arkadaşlar, burada iki tığ battısı atlayarak üçüncü kutucuktan başlayıp örneğimizi oluşturuyorduk. Burada yapmış olduğumuz işlem hiç atlamıyoruz arkadaşlar. 3 tane şu, bakın burası şu benim en köşe sivri noktaya batış yaptığım bir model. Onun sağında ve solunda arkadaşlar hiç kutucuk atlamamışım. Yani 3 tane modeli aynı yan yana kutucuklara batmışım arkadaşlar. Dönüş noktası bu şekilde. Evet. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Sizler de beğenerek yaparsınız. Bugünkü videomda buraya kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir hatırlatma yapayım hanımlar. Bunu ütülerken bu normalde ütülenmemiş hali hafif arkaya dönük oluyor arkadaşlar. Şu şekilde telaş etmeyin. Ütüyle düzelecektir. Ütülerken de arkadaşlar şu şekilde ütüyü içten koyup dışa doğru bu şekilde ütüleyerek arkadaşlar önce tersinden sonra düzünden ütünüzü incilerin üstüne çıkarmayın hanımlar. Şöyle gelip incilerin tam dip kısmında bırakın. Hem tersinden sonra da düzünden ütüleyin arkadaşlar. Böyle bir görüntü elde edeceksiniz diyorum. İncilerin üstüne çıkarırsanız bunlar plastik inci arkadaşlar, soyulma olacaktır. Hoş bir görüntü olmayacaktır. O şekilde ütünüzü de yaptıktan sonra yazmanız bitmiş olacaktır. Bir hatırlatmada şu iple ilgili söyleyeyim arkadaşlar. Bu ipi ben ince olduğu için tercih ediyorum ama sizler şu iplerden bunları daha kolaylıkla ulaşacaksınızdır. Bunlar her yerde var ama bunları bazı yerlerde bulmakta sıkıntı oluyormuş hanımlar. Bu iple de aynı sayılarda, aynı ölçülerde oyanızı yaptığınızda aynı görüntüyü elde etmiş olacaksınız. Bu bir tık daha kalın. Buna göre hanımlar tercih sizin.